Merhaba herkese. Bu videomuzda Üretken Akademi'nin sekizinci haftasında verilen ödevi beraber yapacağız bu videoda. Önceki videolarım bayağı bir uzun olduğu için böyle bir saat, iki saat olan videolarımı görmüşsünüzdür. Bu sefer bu ödevi birazcık böyle parçalara ayıracağım. Umarım gerçekten bir şeyler e, yapabiliriz. Yani çünkü şöyle bir yarım saat falan anlatabilirsem e, parçalar halinde hem insanların da sıkılmadan izleyeceğini düşünüyorum. Şimdi ödevimiz şu: kripto para birimlerini görüntülemek. İşte onların filtrelemelerini yapabilmek. Herhangi bir tablo üzerinde görüntüleyebilmek ve ikonlar ile birlikte kez aynı şeyi görüntüleyebilmek. Normal olarak video üzerinde referans verilen videoyu bakarsanız orada bir A P I görürsünüz. Belki o A P I üzerinde hata alabilirsiniz. Çünkü ben geçenler aldım. Bu yüzden de hem farklı bir A P I görelim, hem de bu A P I'da bazı kısıtlamalar var. Ee, onları da aynı şekilde görelim. Çünkü bu zamana kadar hep limitsiz olan A P I'leri kullandık veya kendimiz bir fake A P I oluşturduk. Fakat limitli olduğu zaman nasıl davranmamız gerekiyor? Veyahut A P I'nin bize sağlamış olduğu bazı kısıtlamalar, işte kısıtlamalar üzerine neler yapmamız gerekiyor? Onu bu videoda konuşacağız. Yine bu videoda paketlerimizi indireceğiz. Belki indirmiş, şu an indirmiş olabilirim. Sadece üzerinden anlatacağım tabii ki de. Ve bu şekilde videoyu kapatacağız. Ba-, başlangıcımızı yapıp ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi öncelikle sitemizin adı CoinMarketCap. CoinMarketCap diye yazdığınız zaman size şu şekilde dokümantasyonu aratırsanız çok güzel, rahatlıkla güzel bir dokümantasyon verecektir. Şimdi bu A P I'de çok değişik bir olay mevcut. Ve zorunda olduğumuz bir olay mevcut. O da şudur. Bakın burada tabii ki siz giriş yaptığınız zaman işte size bir A P I anahtarı veriyor. Bakın bu A P I anahtarını ulu orta herhangi bir projenizde direkt olarak kopyalamamanız gerekiyor. Dediğim gibi bazı Discord kanallarını açıklamıştım. Veyahut bazı videolarda da belki açıklamışımdır ama tekrardan açıklayalım. Nokta env dosyası üzerinde bunu görüntüleyeceksiniz. Bakın burada da gördüğünüz gibi aslında bu da çok, yani gene tamam e, iyi ama aslında bu A P I'nin istediği şey bizim headers olan, hani headers içerisinde A P I'mizi, A P I isteğimizi gönderebilmek. Onları inceleyeceğiz. Şimdi bu A P I'nin bizden istediği şu. Şimdi şurada bir not mevcut. Bu çok Önemli bir not. Çünkü React üzerinde bu A P I'yi direkt alırken muhtemelen ve yüzde yüz hata alacaksınız. Açıklamayı okuyalım. Making H T T P requests on the client side with JavaScript is currently prohibited. Hmm. Prohibited yasak. Making H T T P requests on client side with JavaScript. JavaScript ile client side üzerinde H T T P istekleri yollamak, yapmak yasakmış. Şu anlık yasakmış. C O R S. Hmm. C O R S ne peki? C O R S şu, farklı bir domain üzerinde, yani şu mesela CoinMarket App. Hatta şöyle görebilirsek şu kendisinin domainidir. Bu domain üzerinden kendi domainimize, işte kendi domainimiz ne oluyor? İşte H T T P iki nokta üst üste slash slash localhost iki nokta üst üste işte üç bin portunda mesela bağlanıyoruz. Bu da bir farklı domain. İki farklı domain üzerinde bu haberleşmeyi C O R S, yani Cross Origin Request Sharing adı altında bir politikayla haberleşiyorlar. Şimdi bu haberleşmeyi client side üzerinde yapamıyormuş bu A P I. Peki ne yapmamız gerekiyormuş? This is to protect your A P I key which should not be visible users. İşte A P I anahtarının güvenliği açısından işte bunu e, sağlamıyoruz diyor. Yoksa diyor yani bu yüzden de işte senin uygulaman üzerinde A P I anahtarı çalınmıyor diyor. Bunu diyor kendi backend servisinizi üzerinden route çağrısıyla, routing route çağrısıyla koruyabilirsiniz diyor. Hmm. Şimdi yani şunu yapabiliriz. Bizim kendi bir backend uygulamamızı yazmamız lazım. Haydi şimdi sekizinci haftadayız ya. Sıfırdan abi, yani bize nasıl ya backend uygulaması yazacağız? Başka bir şey bulsaydın ya. Hiç merak etmeyin, hiç telaş yapmayın. Ben bu serinin sonunda bir de GitHub üzerinden ben backend uygulamasını atacağım. Sizin tek yapmanız gereken, tabii ki de onun içerisinde bir node modül dosyası vardır. Alacaksınız o backend dosyasını. N P M boşluk i diyeceksiniz, dependency'leri kuracaksınız. Ondan sonra N P M start deyip backend'inizi kuracaksınız. Backend'inizi çalıştıracaksınız. Çok basit. Hatta backend'i de anlatacağım ufak olarak. Belki bir aşinalık olur ileriki zamanlarda. Bakın zaten kendisi de burada ipucu veriyor. Go, C Sharp, P H P, Python, Node nokta J S bunlar genelde backend uygulamalarında kullandığımız programlama dilleri. Hmm. O zaman kendi backend uygulamamızı nasıl yazıyoruz ya? Birazcık bize anlatır mısın? Tabii ki de anlatırım. Şimdi aslında şu kadar küçük, hatta şu node modülü de bile saymayın. Şu kadar bir uygulama.
Çok basit çünkü yani sadece bizim A P I anahtarımızı alacak ve işte A P I anahtarından bir istek alacağım. Hataysa hata dön getirsin bana. Verim gelmişse verim getirsin. Bitti. Şimdi bakın nokta env burada da mevcut. Nokta env burada da mevcut. Node.js Express uygulamalarında Express kullanın. Daha hızlı, daha temiz bir kod yazalım diye. İşte cryptocurrency iki nokta, e, alt tire A P I alt tire key deyip anahtarımı verdim. Bu anahtarı tabii ki de ben serinin sonunda yine yenileyeceğim. Bunları siz de yapın. Yani bu anahtarlar çok önemli. Bakın belki şu an limitsiz veya işte sınırı olan bir A P I anahtarı kullanıyor olabilirsiniz. İleriki zamanlarda belki para vereceğiniz bir şey olduğu zaman onu saklamanız çok önemli. Bu yüzden aslında bu gibi önlemler alınmış. Sizin de bunu yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi tabii ki de burayı anlamayabilirsiniz. Ama dediğim gibi sadece göz aşinalığı ve ileriki zamanlarda belki full stack developer olursanız işte kulak aşinalığı olmanız açısından anlatayım. Şimdi Express kullanacağız. Kullanıyoruz backend projemizde. İşte Express'i indirdik Node modülü üzerine. Hatta package.json'ımıza da bakalım. Bakın. Express indirildi. Dot env, env üzerinden okuma yapabilmek için. cors, cors politikasını kullanabilmek için. Axios ise, ise bildiğiniz gibi A P I isteklerini çok daha iyi yönetebilmek için kullandığımız paket. Bunu da şuradaki package.json'ı da şimdi React uygulamasında bir package.json mevcuttu. Node uygulamalarında veya böyle paket olarak kullandığımız, modül olarak kullandığımız uygulamalarda npm init dedikten sonra sen kendisi bu şekilde kendisi böyle sorular soruyor. İşte e, author kim olsun? Scriptler nedir? İşte main hangi dosya olsun? Main'e baktığımız zaman şuradaki dosya, yani benim modülümü hangi dosyayla başlatsın? Main dosyasıyla başlatıyor. İşte description, versiyon numarası nedir? İşte uygulamanın adı nedir tarzında bu gibi soruları soruyor ve size package.json dosyası getiriyor. Siz de bu sayede artık projeniz bir modül uygulama olmuş oluyor. Express'te bakıldığı zaman, yani backend uygulamamızda bakıldığı zaman bir modül uygulama. İçerisinde işte axios mevcut, cors mevcut, dotenv mevcut gibi gibi. Axios'ta aynı şekilde import ettik. Node.js üzerinde aslında bu şekilde import yapılıyor. Require deyip bu şekilde importumuzu sağlıyoruz. Bu da bir farklılık olmuş olsun sizlere. Gene cors politikasını uygulayabilmek için cors'u import ediyoruz. Ve burada da aynı şekilde şurada da dotenv'yi aynı şekilde import ediyoruz kullanabilmek için ve nokta config dediğimiz zaman artık dotenv üzerindeki ben değişkenlerimi kullanabileceğim. Tamam. Şimdi app nokta use dedikten sonra bu şekilde kullanıyorum. Buradaki use'un anlamı middleware. Yani şundan bahsediyoruz.
Middleware. App nokta use burada bir middleware olarak kullanılır. Middleware'da kullanıcı arayüzü ile veri tabanı arasında çalışmasını istediğimiz bazı fonksiyonları gönderebiliriz. Mesela ne istiyoruz? İşte bir A P I istek yolladım. Ondan sonra istekten sonra cevap gelirken o arada bizim cors politikamızın her endpoint üzerinde, yani ben işte endpoint dediğimiz burada ne oluyor? Şu bize benim domainim olursa localhost üç bin beş, ondan sonra mesela şöyle bir istek göndersem mesela veyahut farklı bir yine endpoint dediğimiz şey aslında burada şu. App nokta get şöyle bir şey yazmışız ya. Farklı bir şey de olabilir. Mesela ne? Get product. Şuna biz aslında endpoint diyoruz. Bunu da görmüş olun. Bakın zaten bunlar, bu jargonlar da aslında front end'de kullanacağınız jargonlar. O yüzden bunun açıklamamın aslında bir sebebi de var. Şimdi app nokta get dedikten sonra, yani şu, şurada da aynı şekilde Express uygulamamı oluşturmak için şu şekilde const app diyorum. Tamam. Şurada endpoint'imi oluşturmuşum. Diyorum ki H T T P get isteği yolladığım zaman az önce şurada yazdığım şu şekilde istek yolladığımız zaman bakın bize ne, ne yapıyormuş? Request response. Hmm. Yani şunu yapabiliyorum. Request, yani ben buradan bir istek yollanıyor ya. İstek yollanırken bazen nasıl da bir istek yollanır? Mesela product denir. Şu şekilde bir de I D yollar. Hmm. Şöyle. Bakın buradaki bir parametre, bu parametreyi de okuma yapabiliyor. Veya daha farklı işlerde aynı şekilde yapabilirsiniz. İstek üzerinden bir parametre yollanmış, onun okumasını yapabilirsiniz gibi gibi. Ve burada da bir response var. Hmm. Response da yani isteğim, isteğimden cevap döndürme olayı. Tamam. Yani ben burada response nokta send dediğim zaman herhangi bir şey gönderebiliyorum. Peki. Şimdi axios nokta get dedikten sonra buradan isteğimi yolladım. İsteğimi şu şekilde yollamışım. Bu domain ve endpoint olmasına dikkat edin. Farklı bir endpoint de göre, şey, domain de görebilirsiniz. Bu şekilde olmasına dikkat edin. Yani kendinize bir backend uygulaması yazarken mesela C Sharp'ta yazabilirsiniz. Ama Node.js bakın bu kadar kod içeriyor. C Sharp üzerinde birazcık daha belki kompleksleşebilir. Çünkü orada bir e, mesela bazı yani genel olarak C Sharp uygulamalarında backend yazarken M V C mimarisi mevcuttur. Yani bir controller olur. Birazcık kompleksleşebilir. Node.js'te bu kadar temiz bir şekilde yazdık. Şimdi axios nokta get dedikten sonra burada bir de headers tag'i üzerinde bizim şuradaki A P I anahtarımızı yollayabilmek için şu şekilde bir property üzerinde A P I'mizin anahtarını böyle okuma yapıyoruz. Process nokta env dedikten sonra şurada benim env üzerindeki dos e, değişkenimi okuyor. Ondan sonra da diyorum ki burada bir promise yapısı dönüyor. Eğer diyorum işlem başarılı gerçekleşmişse res nokta send deyip benim buradan request'ten gelen şu Axios'tan, Axios'un request'inden gelen datamı döndürüyor. Şimdi Ona da bakalım. Eğer de tabii ki de hata da alırsak buradaki hatayı da gö- göndermesini istiyoruz. Şimdi burada da çok kolay bir şekilde bu projeyi başlatabilmek için node boşluk app nokta J S diye ben Express projemi başlatabiliyorum. Ama fakat siz de siz de herhangi bir şekilde kullanabilmek için bunu ben scripts'in üzerine aktardım. Yani siz geleceksiniz. Tabii ki de öncelikle benim GitHub üzerinden alacaksınız projemi. Client kısmını silebilirsiniz. Çünkü iki tane dosya mevcut olacak. Şöyle göstereyim. Cryptocurrency App olarak göreceksiniz benim GitHub repository'm üzerinde bir backend, bir client. Client'ı silebilirsiniz. Çünkü kendiniz bir React uygulaması oluşturacaksınız. Tek yapmanız gereken şey backend kısmını kullanacaksınız. Ne yapacaksınız? İşte mesela sizde bu şu kısım farklı bir yazımdır. Şu kısım farklı bir konumdur. Siz mesela işte bir client diye ayırın. Bir de backend diye bir dosya ayırın. İşte backend kısmına geldik, işte terminale geldikten sonra, hatta şöyle bakalım. Şöyle terminale gelin. Terminale geldikten sonra tabii ben iki tane işte dosya olduğu için şu an backend'de olduğumuz için terminale geldikten sonra işte backend vardır, client vardır. C D diyeceksiniz. Buradaki C D change directory'den geliyor. C D dedikten sonra back yazın, tab'a basın, backend'e geldiniz. Backend şu an dosyasındasınız. İşte node modülü yüklü değildir. N P M i deyip node modüllerini yükleyin. Ondan sonra N P M start deyip burada benim uygulamamı üç bin beş portunda dinleme yapabiliyor. Bu arada o kısmını da açıklamadım. Şurada app nokta listen dedikten sonra benim port numaramı atadığım şuradaki port numarama göre burada uygulama dinlenmiş oluyor. Çalışmış oluyor. Öyle söyleyeyim. Bu kadar basit bir şeydi aslında. Yani burayı çok da bilmenize gerek yok ama hani maksat çünkü ilerleyebilirsiniz. Belki kendiniz bir chat uygulaması yapıyor olabilirsiniz. O yüzden o chat uygulamalarında birazcık Socket nokta I O kullanmanız gerekir. Yani gerçek zamanlı bir haberleşme sağlamanız lazım. Bu yüzden de herhangi böyle çok basitinden bir backend uygulaması yazmanız gerekir. O yüzden birazcık jargon kapmanız açısından Express üzerinde de güzel bir dokümantasyon mevcut. Şimdi bunu da hallettik. Biz peki client üzerinde, yani bizim istemcimiz üzerinde, yani React uygulamamızda bunu nasıl yöneteceğiz? Tamam. Hemen onu da bir bakalım. Package nokta json üzerine geldiğim zaman tabii ben bu paketleri öncesinden indirdim. Size sadece video üzerinde anlatacağım. Bunları defalarca yaptık. Şimdi Ant Design'ımız mevcut. Bir iki videodur Ant Design kullanıyorum. Pekiştirmek adına ve siz de görmeniz adına Ant Design kullanacağız. Axios her zamanki gibi yine A P I'den bir istek gönderirken temiz bir şekilde alabilmek için. Sonra burada daha başka da bir şey yok.
Bu kadar. Yani aslında bu haftanın da ödevi sadece birazcık hook'ları görebilmek. Ben bir de sizlerin daha böyle görmesi, hani daha böyle yardımcı olması açısından Context A P I kullanacağım. Ve belki de bir Redux'ı kullanabiliriz aslında. Çünkü evet, Redux'ı kullanabiliriz. Çünkü bir A P I isteği gönderiyoruz. Onu bir yerlerde tutmamız gerekiyor. Bir de filtreleyeceğiz. Redux'ı kullanacağız. Ama şimdi bu videoda yani Redux'ı indirebiliriz. Ama Redux kısmının konfigürasyonunu yaptık. Sonrasında belki işte Redux'a konfigürasyonunu yaptıktan sonra videomuzun uzamaması için bu şekilde bir olay yapacağım. Şimdi gelelim. Bir isteğimiz bakalım nasıl dönüyormuş bize. UseEffect komutuyla useEffect'i import edin. Hatta bazı snippet'lar mevcuttur. Gene buradaki snippet'ları da indirebilmeniz için şöyle React dedikten sonra snippet dediğiniz zaman şuradaki başlangıçtaki heh, şu snippet'ı indirirseniz şunu gördünüz. Şuradaki de şuradaki de onu yapan bir yazılımcı. Bunu da gördünüz. Bunu kullanırsanız çok rahatlıkla size yardımcı olacaktır. Devam edelim. Şimdi useEffect dedikten sonra bize böyle bir snippet'ımız getirdi. Şablonumuzu getirdi yani. Snippet dediğimiz şablon galiba. Yani Türkçe olarak şablon olarak çevirebiliriz. UseEffect dedikten sonra axios get benim H T T P'den dönen localhost üç bin beş portundaki uygulamamdan bir get isteği yollayacağız. Sen ne diyeceğim? Ondan sonra then dedikten sonra responsive diyorum ve buradan bir responsive bir bakalım bakalım bize ne geliyormuş responsive'de. Hatta size şöyle hiç ona gerekmeden, hiç ona ihtiyaç duymadan üç bin beş portunda isteğimizi yollayalım, bakalım bize ne geliyormuş. Şimdi status geliyor, data geliyor. Hmm. Şimdi obje dönüyor bu arada bir de. Şimdi ya biz hep array dönüyordu. Ne yapacağız? Hiç sıkıntı yok. Ya birazcık buraları okumak da önemli. Çünkü artık sekizinci haftaya yaklaşıyorsunuz. Tabii ki de sizin pratik yapmanız da önemli. Şimdi buradan response. Bu bizim aslında response, yani response yani cevabımız. Cevap üzerinden bize status geliyor. Bir de data geliyor. Status obje, datada bir array. Tamam. Yani ben burada şunu yapmam lazım. Axios'tan bir get isteği yolladıktan sonra işte response callback ile ben burada şöyle işte arrow function'ı kullandıktan sonra responsive nokta data, çünkü datada bu aslında şu kısımdır. Responsive'den gören data nokta, çünkü data bir obje, datadaki o data array'ini almam gerekiyor bu şekilde. Tamam, birazcık karışık olabilir yani bu kısım. Tamam, bunu da hallettik. Şimdi data üzerinden ise objelerim geliyor. Hmm, objelerime bir bakalım. I D'miz mevcut. Hatta şöyle birazcık şöyle yaparsam çok daha temiz olur. Şimdi I D'm mevcut. Anahtar kullanımında kullanabilirim. Yani mesela maplerken bir anahtar istiyor ya. Tamam, I D olarak işte eşsiz bir değer olduğu için kullanabiliriz.
Name'i mevcut. Kripto para biriminin is, e, ismi. Burada bir de sembol mevcut. Bu sembolü kullanacağız. Sonra burada bir slug mevcut. Slug da şu. Gene bu kripto para biriminin detaylı bir şekilde bilgisini edinebilmek için yine kendisinin belirlemiş olduğu endpoint üzerinde işte cryptocurrency slash dedikten sonra direkt bu slug'ı yazdığınız zaman size bu kripto para biriminin çok daha detaylı bir bilgisini gönderebiliyorsunuz. A P I isteği yollayabiliyorsunuz. Tamam. İşte eklendiği tarih mevcut. Sonra bu para biriminin tagleri mevcut. Sonra işte burada platformlar vesaire, işte bunları çok bilmiyorum. Kripto para birimine çok aşina olmadığım için. Ve burada şurada şu çok önemli. Quote. Hmm. Quote ne oluyor aslında burada? Yani aslında takas, exchange yani. Mesela bu para birimi dolar bazında ne kadar düşmüş, ne kadar yükselmiş. Hmm. İşte burada fiyatı var. Tamam. Ve burada da şurada percent change kısmı çok önemli. bir saatte ne kadar düşmüş? yirmi dört saatte ne kadar düşmüş? yedi günde ne kadar düşmüş? otuz gün, altmış gün, doksan gün. Tamam. O zaman hiçbir şey kalmadı. Bizim tek yapmamız gereken bu verileri geleceğiz. Tablomuza atacağız. Ama bir şey eksik. Referans verilen videoda ikon vardı. Ya bakıyoruz, aşağı doğru inelim. Şu objenin bitimi. Ee, ikon yok. Ama bir şey mevcut. Sembol. Hmm. Sembol Sembolü ya nasıl kullanırız? React Crypto Icons denen bir paket buldum. Haftalık indirmesi düşük. Ama bize yardımcı olur diye düşünüyorum. Yarı yolda bırakmaz bizi. Çünkü genelde böyle düşük uygulamaları, haftalık indirmeleri düşük olan uygulamalar büyük olan projelerde çok kullanmayın. Çünkü olur ya, belki React üzerinde veya herhangi bir paketinizle çakışabilir, herhangi bir versiyon hatası yollayabilir. Çünkü altı tane versiyonu var. Bakın çok da öyle yani çok da sık kullanılan veya update edilen bir paket değil. O yüzden bu gibi şimdilik küçük bir uygulama yaptığımız için sadece kripto iconlarını almak istiyoruz. Ve yarı yolda bırakmayacağını düşünüyoruz. Tamam. Bu şekilde N P M install, install ediyoruz. Ve bakın şurada icons üzerinde bir kere şurada hemen dokümantasyonunu okuyalım. Şu şekilde kullanım mevcutmuş. Usage. Icon dedikten sonra name. Bakın burada B T C diye bir şey diyor. He. İşte size'ını da yani verebiliyoruz. Bakın burada B T C yani ikonumuzun ismi. Hmm. O zaman yani ben şöyle yapabilirim. İşte ben burada mesela ne geliyor? İşte U S T D ise bunu gönderebilirim. Veya mesela Tether galiba. Bir deneyeceğiz. Yani şunlardan ikisi olabilir.
Bakacağız. Bunlardan gönderdiğim zaman sembolü bana ikonu getirebilir. İşte size'ını da kendisi belirliyor. Bu şekilde belirleyebiliyormuş. Bakın, ikonları da şuradan kontrol edebiliyoruz. İşte mesela App, App Coins diye bir şey varmış. Tabi buradan bize kripto para birimi yüz tane para birimini gönderiyor. Belki böyle bir şey vardır yoktur, ona bakalım. App Coins. App Coins yokmuş. Wrap Bike, tamam. Wrap Bit, Bit, Wrap Bitcoin diye bir şey varmış. Ona bakalım. Bakın, Wrap Bitcoin'e W B T C. Bakın, burada W B T C. Aa, bak ne kadar çok güzel. Ben bu şekilde buradan ikonumu dinamik bir şekilde getirebilirim maplerken. Tamam, çok güzel. O zaman işimiz bitti. Şimdi, şimdi bir, bir de burada aynı şekilde gösterebilmek adına şu useState üzerinde bakalım. İşte datamızı bir gösterelim. Ondan sonra burada videomuzu durduralım. Set datamız tabii ki de burada array'imiz olacak. Redux uygulaması yaptığımız zaman burada dispatch yapacağız. Ama işte burada da aynı şekilde o promise yapısını alabilmemiz gerekiyor. Eğer datamız geldiyse işte set data, işte dispatch nokta set data, işte dispatch set data. İşte eğer hata aldıysak dispatch set error gibi gibi bu şekilde hatamızı gösterebileceğiz. Nokta diyorum. Then dedikten sonra burada işlemin başarılı gerçekleşirse yazamadım. Şöyle response diyorum. Buradan da set datamı getirsin. Response. Şimdi bir de şöyle JSON metin halinde gösterelim datamızı. Bakalım bize ne gelecekmiş. Şöyle de terminal dedikten sonra client üzerinde şu, bakın şurada client, bir backend vardı, bir de client vardı. Client kısmında N P M start deyip projemi başlatıyorum, React projemi. Bakın, heh, Axios'u da import edelim. Şöyle bir hata alıyoruz üç bin beş kısmında. Bakın, he, obje dönüyormuş. Ha, ben zaten bir tane then yazmışım. Kusura bakmayın. Şöyle yapalım. Şu then'i silelim. Bakın, gördüğünüz gibi bize verilerimize çok rahat bir şekilde geliyor. Bu arada bu uygulamanın da limiti şu, şu şekilde. Günlük üç yüz otuz üç istek gönderebiliyorsunuz. Aylıkta on bin tane istek gönderiyorsunuz. Şimdi bu çok önemli. Genelde görüyorum bazı Visual Studio Code'u kullanan arkadaşlar şurada Safe Typing diye bir extension kullanıyor. Ben de ilk başladığım zamanlar bu gibi extensionları kullanıyordum. Fakat size şunu söyleyeyim. Bunlar birazcık sıkıntılı extensionlar, yani uzantılar. Onun da nedeni şu. Şimdi siz bu extension'ı kullanırken ne yapıyorsunuz? Mesela burada useEffect yazdığınız böyle duruyor.
Yazdıktan sonra siz mesela işte ne yapıyorsunuz? Buradan değeri aldınız. Kom-, şey, comment'i de atmadınız. Yani yorum da, yorum satırına da almadınız. Bu defalarca render ediyor. Sonra siz geliyorsunuz, işte stillerinizi belirliyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz, burada paketlerinizi belirlemeye çalışıyorsunuz. Belki tabloyu yeni öğreniyorsunuz. O tabloyu import etmeye çalışıyorsunuz projenize derken siz her yazdığınız zaman burada useEffect olduğu için render ediyor. Sonra diyorsunuz ki ya burada üç yüz otuz üç, üç yüz otuz üç yani bitmiş, limit kalmamış. Ne yapacağız? Bir şey yapamazsınız tabii ki artık. Bunun geçmişten önlem almanız gerekir dedi. Bu gibi uygulamaları şimdilik pasif hale getirin. Kullanmayın. Hatta yani kullanmayın da aslında. Benim size tavsiyem, benim size tavsiyem odur. Tamam, uygulamamız da çalışıyor. Bir daha, e, hadi bir de Redux'larımızı da kuralım. Projemize Redux'ı ekleyebilmek için şöyle N P M install dedikten sonra Redux.js Toolkit, bir de Redux'ı aynı şekilde kuruyoruz. Şöyle React Redux'ı da kuralım. Tamamdır. Bu ikisini de kurduk. Package nokta json'a da baktığımız zaman Redux.js Toolkit ve React Redux'ımız da eklenmiş oldu. Videomuz otuz dakika olmuş. Bence burada durdurabiliriz. O zaman ikinci videoda görüşmek üzere diliyorum. Hepinize hoşça kalın.